Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü hünkar beğendi tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. iki yemek kaşığı sıvı yağ düdüklü tencerenin içerisine aldım. Üzerine yarım kilo kuşbaşı eti ekliyorum. Harlı ateşte biraz çeviriyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Düdük öttükten sonra kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kadar pişiriyorum. Bakın et kendi suyunu saldı. Ayrı bir tencerenin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağını aldım. Üzerine yemeklik doğranmış olan bir adet kuru soğanı ekliyorum. Biraz kavuruyorum. Pişirmiş olduğum eti susuz olarak üzerine ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra üç dört adet sivri biber ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı biber, bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Yine kavurmaya devam ediyorum. iki üç diş ince kıyılmış sarımsak ekliyorum. iki adet kabukları soyulup doğranmış domatesi ekliyorum. Biraz kavurduktan sonra eti daha önce pişirmiştim biliyorsunuz. Onun suyunu ekliyorum. Yarım su bardağı su ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve kekik ekliyorum. Karıştırıyorum ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Orta kısık ateşte yaklaşık on beş dakika kadar pişiriyorum. on beş dakikanın sonunda biraz sulu geldi bana. Ocağın altını harla açıyorum ve harlı ateşte hafif suyu kalana dek suyunu çektiriyorum. Bakın bu kıvamı alana dek suyunu çektiriyorum. Kıvamı gayet güzel oldu. Ocaktan alıyorum. Yaklaşık bir bir buçuk kilo kadar patlıcanı yıkadım ve çatalla birkaç yerinden deliyorum. iki yüz iki yüz elli derecelik fırında közlüyorum. Her iki tarafını da çevirerek közlüyorum. Daha sonra bir tabağın içerisine topluyorum. Tabağın kapağını sıkıca kapatıyorum. on beş yirmi dakika kadar bu şekilde bekletiyorum. Bu şekilde beklettiğinizde çok daha kolay soyacaksınız patlıcanı. Kabuklarını soyuyorum. Bekleme aşamasında patlıcanlarım kararmasın diye bir miktar suyun içerisine yarım limonun suyu, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzunu ekliyorum ve üzerine soymuş olduğum patlıcanları ekliyorum. Daha sonra süzgece alıp iyice süzdürüyorum ve patlıcanlarımı incecik kıyıyorum. Mümkün olduğu kadar incecik kıymaya çalışıyorum. Ayrı bir tavanın içerisine bir buçuk yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekliyorum. Eridikten sonra üzerine iki yemek kaşığı un ekliyorum ve iki dakika kadar kavuruyorum karıştırarak. Daha sonra üzerine kıyılmış olan közlenmiş patlıcanları ekliyorum. bir iki dakika kadar Kavurmaya devam ediyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum ama azar azar ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak ekliyorum. Üzerine yeteri kadar tuz ve karabiber ekliyorum. Kısık ateşte iki üç dakika kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar eriyene dek karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Daha sonra beğendimi servis tabağına alıyorum ve üzerine daha önce pişirmiş olduğum kuşbaşı eti ekleyip sıcak olarak servis ediyorum. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.